Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomun içerisinde sizlerle beraber her zamanki gibi kripto para sektöründe günün öne çıkan haberlerini inceleyeceğiz ve bunun yanında da öne çıkan kripto paraların teknik grafiklerine bakacağız. Özellikle Ripple tarafından önemli haberler var, önemli açıklamalar var. Hem avukatı tarafından arkadaşlar kripto sektörüyle ilgili özellikle hem de Ripple CEO'su Brad Garlinghouse tarafından. Bu bakımdan haberleri dikkatlice takip etmenizi tavsiye ederim. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak veya açıklamalar kısmında bulunan linkleri tıklayarak takip edebilirsiniz. Kanalıma destek vermek isteyenler bu videoyu beğenir ve yorum yaparsa sevinirim. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Öncelikle bu videonun hazırlanmasına katkılar sunan Logium'la başlamak istiyorum. Arkadaşlar, LOGIUM P2P modelinde Uniswap'ta listelenen herhangi bir token ile long veya short işlemler yapabildiğiniz merkezi olmayan bir platformdur. Yani daha önceden de sizlere anlatmış olduğum bir DeFi platformu arkadaşlar. Henüz beta versiyonu yayında bulunan platformun Temmuz ortasında tam kullanıma açılacağı söyleniyor. Klasik bir long short işlemi yapabildiğiniz platform aslında, çok karmaşık değil. Birazdan içeriğinde göstereceğim. Ağ olarak da arkadaşlar Ethereum ağını kullandıklarını dile getirelim. Burada yapılan işlemler tamamen merkeziyetsiz olduğu için sizin de merkeziyetsiz cüzdanlarınız, işte Trust Wallet olabilir, MetaMask olabilir. Bu tarz cüzdanlarınızla buraya aslında bunun uygulamasına bağlanarak içeride işlemler yapabilmenize olanak tanıyan bir platform olarak karşımıza çıkıyor. Henüz belli başlı paritelerle işlemler yapabilmenize izin veriyor arkadaşlar. Görüldüğü üzere Bitcoin, Ethereum, Ape Token, Shiba Inu, Hex ve Lux Rare ile ilgili bunlarla şu an için beta sürümündeyken işlemler yapabiliyorsunuz. Tam sürüm geldikten sonra ne dedik? Uniswap'ta listelenen herhangi bir token ile long veya short işlemler yapabileceksiniz. Bu gerçekten değişik bir özellik olacaktır. Uygulama içerisine girdiğimiz zaman ana sayfası bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Burada long işlemler ve short işlemleri görebilirsiniz. Burada da grafiği görebiliyoruz. Sağ taraftan da sizlere bahsetmiş olduğum paritelerde işlemleri yapabiliyorsunuz. Mesela Shiba'yı hızlı bir şekilde seçerek buradan long'u veya short'u nasıl yapacağımızı gösterelim. Buradan create a bet diyorsunuz arkadaşlar. Up veya down, yani long veya short, yukarı veya aşağı gidecek şeklinde. Long dediğiniz fiyatı buradan seçiyorsunuz. Periyot, yani saatlikten günlüğe, aylığa kadar var arkadaşlar. Buradan bunları seçiyorsunuz. Ne kadarlık bir işlem yapacaksınız, buradan bunu ayarlıyorsunuz. Ve sizlere işte kaldıraç miktarınız 5x'e kadar belirleniyor. Ve enable dedikten sonra USDC paritesiyle, Shiba USDC paritesiyle işlemlerinizi bu şekilde gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Detaylara ve siteyi incelemek isteyen arkadaşlarımız için linkleri aşağı bırakacağım arkadaşlar. Oradan hızlı bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. İlk haberimiz Amerika tarafından geliyor arkadaşlar. ABD Hazine Bakanlığı'ndan dün bir duyuru yayınlandı. Kripto para düzenlemeleri konusunda diğer ülkelerin düzenleyicileriyle nasıl çalışabilecekleri yönünde arkadaşlar.
Bakıldığı zaman önemli noktalar kesinlikle var. Burada bazı notlardan bahsedilmiş. Özellikle ABD Başkanı Biden'ın dijital varlıklarla ilgili yürütme emri sonrasında verilen bu hamle. Bu hamlenin içerisinde bulunan notlardan bazılarını sizlere söylemek istiyorum. Birincisi mesela yasa dışı finansman konusunda kripto para kullanımının azaltılması, finansal hizmetler alanında kullanımın artırılması, teknolojik ilerlemenin desteklenmesi ve küresel finans sisteminde ABD'nin liderliğinin sürdürülmesi yer alıyor. Bunları zaten sizlere daha önce detaylı bir şekilde net bir videoda anlatmıştım arkadaşlar. Genele bakıldığı zaman çok pozitif bir hamle olarak aslında karşımıza çıkmakta burada. Bununla birlikte CBDC'lere de karşı bir negatif bakış açısı olduğunu ABD Hazine Bakanlığı'nın söylememiz mümkün. Genel görüntüler şu an için ABD Hazine Bakanlığı'ndaki durumlar bu şekilde. Bu konularla ilgili çalışmaların yapılacağı, konunun geliştirilmesiyle ilgili ABD Hazine Bakanlığı'nın çalışma yapacağı ve görüş bildireceği düşünülüyor. Daha doğrusu söyleniyor. Bunu da cebimize not olarak koymakta fayda olacaktır. Evet, bugün ABD tarım dışı istihdam verileri açıklandı. Verilere baktığımız zaman beklenti 268 bin civarlarındayken 372 bin civarları açıklandı. Arkadaşlar bu da beklenilenin üzerinde bir veri olarak karşımıza geldiği için özellikle kripto paralarda bir miktar geri çekilme yaşadık. Fakat şu an için tekrardan Bitcoin kafasını 22 binlere kadar yukarıya doğru çevirdi. Birazdan tekniğini de bunun açıklayacağız. Önemli bir veriydi. Fakat çok fazla etkisi olmadığı yorumunu da yapabiliriz. Evet, Ripple avukatından önemli bir açıklama var arkadaşlar. Solana'ya açılan aslında bir mahkeme ile ilgili dava ile ilgili. Solana Labs'a Kaliforniya Federal Mahkemesi'nde kayıt dışı menkul kıymet satışından yasa dışı kazanç sağladığı iddiası ile ilgili bir dava açılmıştı bildiğiniz üzere. Bu davayı esas göstererek aslında Ripple avukatı tabii ki kendi XRP ile açılmış olduğu davalarını da öne çıkartarak diyor ki sırada Ethereum, Stellar ve Algorand olabilir. Bunların dikkat etmesi gerekiyor şeklinde açıklamalar yapıyor. Açıklamalarının içeriğinde de şunları söylüyor arkadaşlar. Özellikle Ripple'ın bu davayı kaybetmesiyle beraber, eğer öyle bir şey olursa daha doğrusu, peş peşe arka arkaya kripto paraların bazılarına dava açılma ihtimali yüksek ihtimaldir diyor ve burada kripto para sektörüne çok ciddi darbeler vurulabileceği ile ilgili de aslında açıklamalar yapılmış vaziyette. Bir sonraki haberde aslında buradaki açıklamayı arkadaşlar destekler nitelikte olacak. Ripple CEO'su Garlinghouse'un değinmiş olduğu bir anekdot, bir kısım var. Bunu da sizlere açıklayacağım. Ripple avukatının bu bahsetmiş olduğu durum gerçekten çok kritik arkadaşlar. XRP'nin ne duruma getirildiği SEC tarafından malumunuzdur. Solana'nın da aynı bu şekilde olma ihtimali söz konusudur. Çünkü ABD bu işlere artık kafayı takmış vaziyette. Tabii ki bir suçlu varsa yargılanmalı, fakat kripto paraları artık menkul kıymet gözüyle bakarsanız kripto paralarında aslında ruhuna esasen darbe vurmaya çalışıyorsunuz gözleminde bizler de bulunabiliriz. Bu bakımdan ABD'nin veya ABD'deki bu kurumların yapmış olduğu bu hareketlere, bu davalara bakış açımızın negatif olması gerektiğini ben düşünmekteyim. Evet, şimdi Ripple CEO'sunun kongreye seslenişini sizlere aktarıyorum. Tabii ki kongreye gidip seslenme vesaire değil arkadaşlar. Twitter üzerinden kongreye seslendi. Bazı açıklamaları ile. Burada Wall Street Journal tarafından yazılan ve SEC Başkanı Gary Gensler'ın kripto paralara yönelik yaklaşımını verimsiz olarak eleştiren bir makaleyi gündeme taşıyor Twitter hesabında arkadaşlar. Burada Ripple CEO'su makaleden özellikle şu ifadeyi paylaşıyor. Gensler'ın sektöre baskısı yatırımcıları korumaya amaçlıyorsa bu ters etki yapar şeklindeki açıklamaları. Bunu da yorumladığımız zaman Gensler'ın gelişmekte olan endüstriye uyguladığı baskı, caydırma yönetimi ve sert yaklaşımını ortaya koyduğunu aslında ifade ediyor ve bu yüzden kongre ivedi olarak somut adım atmalıdır şeklinde açıklamalarını sürdürüyor. Yani kripto paraların üzerine Gary Gensler buradan hayalet gibi bastı diyor. Kripto paraları çok ciddi baskılar uyguluyor diyor. Bu baskının ortadan kaldırılması açısından da kongrenin somut adımlar atması gerektiğini aslında dile getirmiş Brad Garlinghouse arkadaşlar. Bakalım kongre buna yanıt verecek mi? Verirse nasıl bir yanıt verecek? Hep beraber göreceğiz. Şimdi CoinMarketCap verileriyle devam ediyoruz. 953 milyar dolar seviyelerindeyiz. 24 saatlik hacmimiz 75 milyarlara çıktı. Gayet güzel. Bitcoin'in dominansı %43.3, Ethereum'unki ise %15.5 olarak karşımıza çıkıyor. Yine yeşil bir piyasa ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Bitcoin'in grafiğiyle devam edelim. Bitcoin bir yükseliş trendi içerisine girdi. Kısa vadeli olarak bir W formasyonuyla yukarıya vurma ihtimalini daha önceden anlatmıştık arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bir W, yani ikili dip formasyonu söz konusu. Bu ikili diple beraber fiyatın yukarıya vurma ihtimali oluşabilir. 24-25 bin dolarlar şu an için gündemde, fakat önünde bulunan bir 22 bin dolar direnci var arkadaşlar. Bu 22 bin dolar direncini geçebilirse çok daha pozitif bir görüntüye kavuşacağını düşünüyorum Bitcoin'in. Tabi burada günlük kapanıştan bahsediyoruz. Günlük olarak yukarıda kalmasından bahsediyoruz. Bununla birlikte bakın burada kısa vadeli bir düşen trendimiz var. Bu düşen trendin de üzerine atması önemli olacaktır. Bakıldığı zaman da bu trendin aslında 23 700 24 bin civarlarında, yani şu alanda bulunduğunu söyleyebiliriz. Eğer burası kırılırsa yukarıya doğru, buradan aslında beklentimiz bir sonraki ana düşen trende doğru bir hareketlenme olabileceği yönünde trend bazlı olarak bakıldığında, bu da fiyatın yukarıda bulunan 30 bin dolarlara kadar bu trendin kırılması durumu söz konusu olursa gidebileceğini bizlere söyler arkadaşlar. Kırılımlara ve günlük kapanışlara bakarak buraları takip ederek tekniğimize yön vermeye gayret gösterelim. Kesinlikle stopsuz işlem yapmayalım. Aynı görüntü ne dedik? Ethereum'da da var, Solana'da da vardı arkadaşlar. W'da dirençteyiz şu an için. Bitcoin'in dominansı özellikle yukarıya doğru gittiği için Ethereum'un dominansı salmaya başladı.
Bu dominans salması neticesinde de altcoin'lerde kırmızı ışıklar aslında görmeye başladık. Bu da soru işaretlerini bizlere getirdi. Acaba altcoin'lerdeki paralar Bitcoin'e mi akıyor? Çünkü çok aşırı miktarlarda böyle hacim artışları Bitcoin'de görmüyoruz. Bu önemli arkadaşlar. Bu hacimin girmesiyle beraber aslında daha farklı senaryolar içerisine girebileceğimizi söyleyebiliriz. Fakat hacim girişi olmadığı için henüz çok fazla böyle sert yükselişler veya sert söylemler içerisine de giremiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar W formasyonu burada Ethereum'da mevcuttur. Özellikle 1260 dolarların üzerinde kapatmasıyla beraber ilk hedefi 1420 dolarlar olacaktır Ethereum'un. Solana'ya geldiğimiz zaman Solana'da da aynı görüntü hemen hemen var. Burada yükselen üçgene daha benzer demiştik. Önündeki ilk direnci bakıldığında 39 dolar, 39 dolardan sonra da 43,5 dolar seviyeleri hedef olacak. Ana hedefimiz de 53-54 dolar bantları olacaktır kıymetli arkadaşlar. Peki arkadaşlar, şimdilik videomu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Yorumlarınız benim için önemli. Yorum yazarsanız sevinirim gidişatla ilgili arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.